Buyurun.
Başkanım, siz de hoş geldiniz öncelikle.
Sağ olun.
Biz size kısa süre içerisinde de olsa Silivri'de birkaç kez ağırlamış oluyoruz. Bu yüzden çok memnunuz.
Devam edeceğiz inşallah.
İnşallah her zaman bekliyoruz desteği. Büyükşehir Belediyesi olarak çözeceğimize inanıyoruz. Biz özellikle kısa şekilde anlatmak isterim. 143 tane üyemiz var. 20 bin biz başkanım 13 yılı aşkın süredir 1/100.000 plan konusunda bir ızdırabımız var.
Yaparsak böyle. Bunu hepimiz zaten hemfikiriz. Önce memleketin, sonra bu şehrin, sonra Silivri'nin, sonra da sizlerin çıkarları gözetilecektir. Endişeniz olmasın. Gerçekten hukuktan ve adaletten yana olduğumuzdan da hiçbir endişeniz olmasın. Ben zaten hem ilgili genel sekreter yardımcımız da burada, daire başkanımız da burada. Bunları duydular. Belediye başkanlığı da bir çalışma sürecini başlatmış, entegre olacaklar. Sizlerle beraber süreci analiz edecekler. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili de burada. Yani duymayan kalmadı. Herkes duydu söylediklerimizi. Yarın bu söylediklerimizin arkasında ikinci kademe, üçüncü kademe sohbetleri yaparız. Ben de aşama aşama süreci takip ederim.
Üreten Kadınlar Platformuyuz başkanım.
Güzel.
54-56 kadın şu anda bizimle, bütün ilçelerden gelenler var.
Harika. Oo, ne güzel.
Ve Sayın Volkan Başkan bizi Aralık'tan, Kasım'dan beri burayı verdi.
Ne güzel. Ne güzel de yer tesis etmiş. Vallahi harika.
Evet, çok çok teşekkür
Çok güzel.
Dönüşümlü satış yapıyorlar.
ediyoruz. Ceplerine para katılıyor
Çok güzel.
İmece usulüyle burada evet.
arkadaşların. 50 lira, 100 lira, 10 lira, ne kadar olursa.
Harika, harika. Tabii insanlar dışarı az çıkıyor bu ara ama inşallah zamanla da artar.
İşte yılbaşı üstündeki insanlar belki yılbaşı
Tabii, tabii.
Tabii, tabii,
alışverişi yapar.
Ve de Başkan
tabii, tabii.
İncik boncuk.
Bey.
Harika.
Teşekkürler.
Ne yazsın? Hayırlı işler.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı işler. Başkan hoş geldin. Nasılsınız? İyi misiniz? Saygılar. Hayırlı işler olsun. Merhaba. Merhaba. Hadi bakalım nasılsınız? Başarılar. İnşallah bir an önce iznimiz gelir değil mi?
İnşallah, inşallah.
Hadi bakalım. Bolca insana iş kazandırın. Rehberlik yapın. Çok istedi arkadaşlar buraya da açılsın diye.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Berker çok şey yaptı.
Sizin elinizde de burada.
Başkanım seni de rahatlatır ha bu tarz ofisler vallahi.
Bizde de var. Belediyemizde de var. Daha önce kurulmuş olan şey olur.
Tabii tabii var. Rahatlatır yani. Çünkü insanlara bu yolu göstermek lazım.
Yükümüzü alır. Evet. Tabii ki kesinlikle.
Öbür türlüsü yürümez.
Evet. Yürümüyor zaten.
Yürümez. 10 kişi. Sonra bir 10 daha.
Yürümesine imkan yok.
Yetmez ki bir 10 daha.
Biz burayla koordineli bir şekilde devam ederiz.
Olmaz.
Sıkıntı olmaz.
Seviniriz.
İnşallah başkanım potansiyelimizle beraber yerimizi de büyüteceğiz.
İnşallah.
Daha çok Silivri'ye hizmet edeceğiz.
İnşallah. Büyürüz, büyürüz. Başarılar dilerim.
Çok sağ olun başkanım.
Hadi bakalım.
Başkanım izniniz olursa
Ekibimiz Büyükçekmece'de başladı zaten.
Evet biliyorum.
Yetki alınca da hemen ekibi burada başlatacağız.
Tamam, harika.
Başkanım izniniz olursa Banu Hanımlarla bir hatıra fotoğrafı ekiple birlikte.
Tamam, hadi gel. Gel başkanım.
Onur şöyle gel.
Bakım Onarım Müdürümüz.
Tamam.
Kale arkası tribün yoktu başkanım. Buraya kale arkası tribün ekledik.
Evet.
Sadece yan taraftaki tribünler vardı.
Ekledim, evet.
Üstünü kapatıyoruz. Kale arkası tribünle beraber. 2800 kişi, burası 1700 kişi. Kale arkası toplamda 4500 kişilik oluyor.
Oo güzel. Oo güzel.
Atletizm pisti kötü durumdaydı. Aynı zamanda çim de çok kötüydü.
Hı hı.
Çimi yeniledik. FIFA onay belgesini aldık. Birincilik müsabakaları dahil her türlü maça hazır.
Hı hı.
Güzel.
5 kulvarlı atletizm pisti yapıyoruz burada.
Tartan.
Tartan zemin olaraktan. Aynı zamanda özelliği vatandaş kullanımına da açık olacak burada.
Hı.
Sabah sporları, işte gün içerisindeki aktivitelerde kullanabilecekler.
Güzel. Sitelere de iyi bir hareket olur.
Tabii tabii başkanım.
Kale arkası tribünde yaptığımız çalışma neticesinde hem amatör spor kulüpleri olsun, hem ev sahibi kulübün kullanacağı şekliyle fitness salonu olsun, kulüp odaları, tüm fonksiyonlar düşünüldü. Toplantı salonu da dahil. Engelli erişim.
Yani bir şeyler var ya, atıyorum üçüncülük, ikincilik standartları, ona göre tribün altında nerede olacak, misafir takım, ev sahibi de o ayrışmaları planladınız mı?
Şöyle yaptık başkanım. Proje çalışmasından önce Türkiye Futbol Federasyonu yetkilileriyle maç alabilir standartları neyse o standartların
Arkada otopark da var.
Uygun yapıyorsunuz.
hepsini yaptık. Evet.
Güzel.
Stadyumun bu noktası 3. etap olarak adlandırdığımız alan.
Hı hı.
Biz şu anda aşağıda şantiyemizi kurduğumuz yer burası. Buraya pazartesi itibariyle müteahhitimiz girin başlıyor.
Birinci etaba başlıyoruz, doğru mu?
Birinci etaba başlıyoruz.
Devlet Hastanesi'nin
Evet.
Hı hı.
arkası üst şeydeki.
Hı.
Birinci.
Aşağı tarafta böyle bir düzenlememiz var.
Aa, çamaşır başlıyor başkanım.
Otoparklarıyla, kafesiyle. Buradaki düzenleme yaklaşık 47 bin metrekare tamamı, yaklaşık 23 bin metrekare yeşil alan olacak. Burada da görmüş olduğunuz gibi görselleri var birinci etaba ait.
Bunun projelerini biz çizdik.
Evet. Öyle. Buradan sonra ikinci, üçüncü ve dördüncü etabı da hızlıca da takip eden dönemlerde yapıp bitirmek istiyoruz.
Şu an biz dördüncü etaptayız esasında.
Biz üçteyiz.
Şu
Şurası başkanım stadyum.
stadyum arkası çok kısa bir alandayız.
Biz tam şuradayız.
Sonra dörde geçiyor yani.
Evet. Sonradan dörde geçiyoruz.
Evet.
Evet.
Evet, 4 etap.
Dört etap.
Evet.
Yani günün sonunda aslında temelinde hedefimiz tamamını bitirmek.
Toplamda evet.
Evet.
Yani biz birinci etaba başlıyoruz ama hani diğerlerini de tamamlayarak burayı toparlamak zaman içerisinde onu bitireceğiz, endişeniz olmasın.
İnşallah, inşallah.
Burası Haziran'da hizmete hazır başkanım. Ondan sonra etap etap
Güzel.
Orada mevcut bir 250 araçlık otoparkımız var.
devam edecek.
O bizim yaptığımız. Orada bir helikopter pisti var. Devlet Hastanesi. Evet tabii.
Hastanenin yanı. Hı.
Ve E5'e hemen bitişik ve çok kıymetli bir bölge.
Güzel bir yer.
Evet yani.
Evet, önemli bir yer yani.
Yani insanların evet çok.
İşe yarayacak.
Yani.
Ve şeyi hazır, altyapısı hazır yani çok böyle yüksek maliyetleri içerecek bir durum yok.
Güzel. Güzel. Bu şey, buradaki üst geçidi ne yaptık? Bu konuda şey, yaya üst geçidi var.
Şey, onu
Tamamlandı başkanım.
Bitti mi tamamen?
bitirdik başkanım, onu bitirdik.
Faaliyete açıldı.
Sorun yok yani.
Bir tek
Sorun yok.
Asansör.
asansörü kaldı herhalde.
Asansör kısmını asansör açıldı.
Asansör de açıldı.
Başka bir köprünün daha asansörü bitecek bir.
Evet.
Duruman sitesinin asansörü
Evet,
Evet.
yapılacak şimdi.
o sitenin orasının asansörünü başladık.
Bir engelli kardeşimizin sizden talebi vardı, doğru mu?
Evet.
İyi.
Onu yapıyoruz. Ona da başladık, bitireceğiz.
İyi. Hadi bakalım.
Evet.
O zaman dediğim gibi hedef tamamı.
Silivri'de evet, evet Sayın
Tamam mı?
Çok da kıymetli bir
Tamam.
Başkanım, bölge bölge başlayacağız.
proje olacak yani.
Yani böyle burada nüfus da çok fazla artıyor gördüğünüz üzere başkanım ve
Artıyor bir yandan. Evet.
Değerlendirme alsak aslında sizden.
Tabii, tabii biz yaşam vadilerini önemsiyoruz.
O yaşam vadileri önemli çünkü.
Yani İstanbul'un her noktasında olsun istiyoruz. Milyonlarca metrekare olsun istiyoruz. İstanbul'da hele bu pandemiden sonra her aslında boşluk alan, ağaçla donatılmış yeşil alan iki şeye yarıyor. İnsanların daha sağlıklı, daha sıhhatli nefes almasına yarıyor. Bir başka konu kuraklıktan koruyor şehir. Şu an çok kurağız. Bakın Aralık'tayız, ceketle dışarıdayız. 15-16 derece. Yani Allah korusun memleketi, dünyayı, insanlığı. Onun için bizim kent içinde ne kadar yeşil alan üretirsek o kadar iklim adına da güzel işler yapmış oluruz. Bugün Silivri'de Boğluca Deresi'ndeyiz. Boğluca Deresi'nden ta Tuzla Vadisi'ne kadar İstanbul'un her köşesinde bu sene özellikle yaşam vadileri konusunda çok hızlı adım atacağız. Sürece dair Silivri Belediye'mizle işbirliği içindeyiz. Büyükşehir Belediye'mizin ekipleri hızlıca başlıyorlar şantiyesine. İnşallah Haziran ayı gibi de gelip burada yürüyüşümüzü yapacağız. Yan tarafında da stadımızı bitiriyoruz. Onun alttaki spor tesislerini de komple revize ediyoruz. Aslında Silivri'de sporla, sağlıkla, yaşamla, birazdan da kreşlerimize gideceğiz, eğitimle İnşallah güzel işleri başarmaya devam edeceğiz. Konutlarımız, sosyal konutlarımız yapılıyor. İnşallah güzel meyvelerini versin 2021.
Sahilde falezlerimizin de
Falezlerimiz başlıyor.
Evet.
çelik şeylerini yapacağız.
Çelikler
Taş düşmemesi
Güzel.
başladı zaten örülmeye
vatandaş için.
Güzel.
Evet.
O bölümde evet oldukça dik falezler vardı.
imalathanede.
Evet.
Evet.
Şikayetler geliyordu.
Evet.
Çelik korumalarla onları da koruma altına alacağız.
Evet Sayın Başkanım. Çelik korumalar başlıyor. Mart ayının sonunda bitmiş olacak
Güzel.
Evet.
bütün imalatlar.
Güzel.
Korumalarımız bitmiş olacak.
Bir de Selim Paşa
Her ilçeye
Selim
Kavşak var.
eşit hizmet.
Evet.
Paşa Kavşak.
Her ilçeye eşit hizmet. Hadi bakalım başkanlar.
Allah abi önümüzdeki hafta geleceğim.
Tamam. Ne haber? Yaramazlık yok.
Arkanıza dikkat edin.
Gel, gel, gel.
Gel, gel, gel Ahmet, gel.
Gel. Bak burada. Gel, gel, gel. Kalır. Ondan sonra alacağız.
Kanka o Güzel karşılama. Beraber bir fotoğraf alalım, gel. Gel, hadi bakalım. Gel, gel böyle. Sen de gel, sen de gel. Başkanları da bekleyelim, gelsinler. Şu tarafa yerleşin. Biraz daha açalım, biraz daha açalım. Hadi. Hadi.
Başkanım buyurun.
Geniş olsun, geniş olsun. Geniş olsun, gel başkanım. Ha, tamam. Oo, delikanlı da gelmiş. Gel bakayım böyle önümüze gel koca adam.
Geri gel.
Dön bakalım. Siz de gelin böyle. Ha. Tamam. Gel Doğan Bey. Yetiş. Mustafa Bey son durağımız burası. Selim Paşa Kavşağı. Kavşağı. O yolumuzun üstü zaten. Tamam.
Tamam.
Evet. Ha, pardon.
Problem değil ya.
Neyse bir var.
Evet.
Ayakları alma.
Evet. Şimdi başkanlarımız şöyle.
Tamam.
Şengül Hanım gelsene sen.
Başkanım ben personel olana girmiştim ama şöyle geçiyorum.
Tamam. Tamam hadi bakalım.
Teşekkürler.
Güzel.
Kardeşim olur.
Ne güzel.
Sen de benim kardeşim olursun.
Herhalde öyleyiz.
Bir Selim Paşalı olarak sizlere yıllardan beri 25-30 seneden beri çektiğimiz bu çileyi son verdiğiniz için her iki başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Vereceğiz, vereceğiz. Tabii. Çok sağ ol. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok naziksiniz. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet. Ha, sen anlatıyorsun. Gel böyle ver. Tamam. Gel. Şöyle bir tamam. Evet.
Araları açalım.
Biraz daha gel merkeze. Gel başkanım. Gel Doğan Bey sen biraz daha. Heh, evet başla. Sen o tarafa doğru git.
Tamam başkanım.
Tamam evet.
Başkanım, projemizin ilk etabında Edirne'den gelip İstanbul'a, Ankara'ya doğru giden vatandaşlarımız bildiğiniz üzere şurada E5'imiz kesiliyor. İstanbul'dan gelirken buraya gidip şu şekilde E5'e girmek zorundaydık. Proje kapsamında şurada trafik oluşturan kavşağımızı düzenliyoruz hemzemin olarak. Ayrıca şurada gelen E5'ten gelen vatandaşların direkt tem gişelere gitmesini sağlıyoruz. Alt geçitimiz var burada.